İki kardeşiz. Allah'ın razı olduğu şekilde yaşamaya gayret ediyoruz. Ancak anne babamız bu duruma karşı çıkıyorlar. Bizi devamlı baskı yapıp küçük görüyorlar. Toplumda da bizi küçük düşürmek için hakaretvari konuşuyorlar. İşte bize sizin çocuklarınız da sizi hiç dinlemeyecek, size zulmedecekler, kocalarınız sizi aldatacak gibi ithamlarda bulunuyorlar. Ee, biz nasıl hareket etmeliyiz? Hocamız bize <laughs> akıl verebilir mi demiş.
Evlenin. <laughs> Evinize geçin. Rahat edin inşallah. Bu da sizin imtihanınız yani. Anne babadan kimisi imtihan olur, kimisi çoluk çocuktan imtihan olur, kimisi kocadan imtihan olur. Sizinki anne babadan tesadüf etmiş, tevafuk etmiş. Yani onlara kulak asmayacaksınız ki bu başınıza gelen sahabe-i kiramın da başına geldi. Hatta onların içerisinde bu noktada dayak yiyenler bile oldu anne babasından. Niye peygamberin yanına gidiyorsun, sohbet ediyorsun, ona iman ediyorsun diye. E, bu tenkitler, bu aşağılamalar siz sabrederseniz sizin hanenize yazılacak. Hatta ve hatta sizin eğer sabretmeyi güzel bir şekilde becerebilirseniz makamınızı yükseltecektir. Belki ibadetlerle eremeyeceğiniz çoğu noktalara bu sabrınızla ereceksiniz yani. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Böyle şeyleri hiçbir zaman gözümüzde büyütmeyelim. Büyütmeyelim. Allah bizi kendine bu şekilde çekmeyi murad eyledi diyelim. O yolda en güzel şekilde yürümeye niyet edelim inşallah. Gayret edelim. Dedik ya, kimisini babasıyla imtihan eder, kimisini çocuğuyla imtihan eder, kimisini kolu komşuyla imtihan eder. Türlü türlü imtihanlar hepsi peygamberlerde önümüze çıktı. Ve onlar bize en güzel şekilde nasıl davranılır onu gösterdiler. Biz de onları takip edelim inşallah. En güzel şekilde davranıp bu imtihanı lehimize çevirip Allah'a yakınlığımıza vesile edelim, edinelim. Çok var bunun benzeri, hocasıyla imtihan olan, kocasıyla imtihan olan bir sürü. Fakat onların güzel halleri, harika verdiği imtihan şekilleri hem kendilerine bereket oldu, Allah'a yakınlığına, hem de hem de etrafındakilere de bereket saçtı yani. Allah Subhanahu ve Teala imtihanımızı asan eylesin. Allah'a yakınlığımızı unuttuğumuz an imtihanlar zor gelmeye başlar. Onun için yakınlığımızı sağlam yapalım İnşallah.